Sen bir ayısın gülüm, ben kara bir gece. Sarhoş oldum bugün, sen gelmedin diye. Vur kadehi usta, İçelim bu gece, Şerefine değil, çekip gidişine.
Vur kadehi ustam. İçelim bu gece. Vur bugün de kralım kadehleri. Aşktan yana sarhoş oldu bu deli. Usta gitti şimdi unutur beni. Dur bir söyle eli elime değdi mi? Bir kere düştüm bin kere yandım. O süt kızıydı adam olur sandım. Usta siz onu bana getirin bu gece. Son şişeydi bak bunu da hakladım. Nerede kaldı ki metem geliyordu. Elinden öpsün bir de yavrusu var. Hem de erkek ulan ona benzerdi.
Kerata yerinde durmuyor belli.
Kızıyordu ona Taner yanıma dedi. Yıkıldım orada benim adımı verdi. Belli ki o da beni çok sevmişti. Ağladım usta elimde değildi. Bir an düşündüm acaba kızar mı?
Sen bir ayısın
Dur gittim mi diye sorma usta. Gittim ama gitmez olaydım usta.
ben kara bir
Buyurun dedi sanki bir yabancıya. Dilim tutuldu bir an konuşmadım.
sarhoş oldum.
Tanımadı unuttu belli ki usta. Ben Taner dedim titrek sesle.
Sen gelmedin.
Gözleri doldu ve girdi içeriye. Oturdum oraya biraz da bekledim. Çıkmadı dışarıya gelmedi güzelim. Yaklaştım pencereden baktım. Eski resimlere dönmüş ortaya. Gözlerinin sürmesi akmıştı. Belli benim gibi o da ağlıyordu. Kendime dedim haddine mi be ayyaş. Yol alma yakışır sana yavaş yavaş.
Sen bir ayısın gülüm,
Masama onu getirin Arap Usta. Hasretim dinsin artık.
ben kara bir
Zaten azgın boğalar gibi içimde tepiniyor yalnızlık. O yoksa az acılı bir sevda getirin masama.
sarhoş oldum. Sen gelmedin diye.
Bıktım bu zehir zıkkım sevdalardan. İhaneti az bir gece koyun önüme.
Vur kadehi usta, içelim bu gece şerefine değil.
Hilesiz maskesiz dertleşelim seninle. Zaten bıçak çekiyor her gece bana hatıraları. Sıkıştırıp beni bir köşeye, ya onu bul ya bizi rahat bırak diye sıkıştırıyorlar yahu Arap Usta, sıkıştırıyorlar, anlamıyor musun halimden? Arap Usta, bu gece buzları kadehime değil ha, yüreğime dök, yüreğime.
Sen bir ayısın, ben kara bir
İçim yanıyor, içim bildiğin gibi değil. Benzine bulanmış fitil gibiyim.
sarhoş oldum.
Onun kurulu bir düzeni var usta. Ortaya çıkıp da nasıl mahvedim, nasıl?
Sen bir ayısın gülüm, ben kara bir gece.
Sarhoş oldum bugün, sen gelmedin diye. Vur kadehi ustam, içelim bu gece. Şerefine değil, çekip gidişine.